Que con todo eso mami que usted tiene, yo quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, voy a darle.
Ayıpladığınız çoğu şeyi yapan insanlarsınız. Neyin karakteri bu? Ruhu kirlenmiş insanların vicdanı ayar tutmaz. Zarar olmadım kimseye, ziyan da olmam.
Ben bütün hayatımı mert bir delikanlı olarak yaşamak istedim.
Yüreğinizin yetmediği yerlere diliniz esmesin. Dil herkeste var, yüreği olanlar gelsin. Küçük insanlarla büyük hesaplarım olmaz benim.
Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
لا تجينا بأوباما، أوباما ما هو مرخص دوري يا متى.
Illuminati, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira.
Ben yaptığım yanlışların arkasındayım da, lakin siz doğrularınızdan bile tedirginsiniz. Benim yanlışlarım bile sizin doğrularınızdan daha doğru.
Ar içinde biten gonca güle minnet eyleme.
Yalnız kalmaktan korksaydım eğer hepinizle aram iyi olurdu. Korkularına boyun eğenler özgürlüğe sırt çevirenlerdir. Ben tek, siz hepiniz. Özgürlük bedel ister.